Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov, silahlı grupların 2-3 gün içinde Doğu Halep'ten tamamen çekileceğini düşündüğünü söyledi.
В Париже.
Moskova'da katıldığı bir programda konuşan Lavrov, 2-3 güne kadar silahlı grupların direnişinin sona ereceğini düşünüyoruz.
Мы разговариваем со всеми боевыми группами, которые находились на
Onların kendiliğinden şehirden ayrılması için koridorlar oluşturuldu ve güvenlik garantisi verildi dedi.
И мы разговариваем по в том числе с нашими турецкими коллегами, у которых тоже есть контакты с боевиками на земле, с вооруженной оппозицией.
Lavrov ayrıca konuşmasında Amerika ile Suriye konusunda son dönemde yapılan görüşmeleri sonuçsuz oturumlar olarak nitelendirerek "Türkiye başta olmak üzere bölge ülkeleriyle diyalog halindeyiz.
И думаю, что вот этот канал, он может стать более эффективным, нежели наши уже многомесячные бесплодные посиделки с американскими коллегами.
Ankara ile diyalog kanalı Amerika ile yaptığımız sonuçsuz oturumlardan daha başarılı olabilir dedi. Öte yandan Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu da Halep'le ilgili açıklamalarda bulundu.
Şimdi görüyoruz ki rejimin ve bazı ayrı grupların buna engel olmaya çalışıyor. Ve burada Rusya var, İran var, İran'ın desteklediği güçler var ve tabii ki rejim var. Böylesine bir insani konuda bile bizim isteğimiz hiç kimse suçu başkasına atmasın, topu başkasına atmasın.
Sivillerin tahliyesinin yapılıp yapılamadığına ilişkin bir soruyu yanıtlayan Çavuşoğlu, engellemeler nedeniyle tahliyenin tam anlamıyla gerçekleştirilemediğini söyledi.